Herkese merhabalar. Bugün Viper'la Icebox'a nasıl oynanır? Nasıl daha rahat e, site'lara girersiniz veya da nasıl daha rahat savunursunuz? Onları göstermeye çalışacağım. Çünkü Viper Icebox'ta çok güçlü bir şampiyon. Kendisi bir kontrol uzmanı ve hem sizi site'a sokma hem de site'a girememenizi sağlama açısından müthiş bir şampiyon. Icebox'ta çokça tercih ediliyor profesyonel arenada. Şimdi birazdan bunları size göstermeye çalışacağım. Videoya geçmeden önce e, söylemek istediğim bir şey var. Eğer e, farklı şampiyonları farklı maplerde görmek istiyorsanız, böyle bir isteğiniz varsa, merak ettiğiniz şampiyonlar, bunları yorum kısmında belirtirseniz e, hem bana kolaylık sağlamış olursunuz hem de sizin istediğiniz şampiyonları e, sizlere sunabilirim. Viper'la e, First Round'da göstermek istediğim, genelde benim kullandığım bir taktik var. Tabii ki hani bu taktiği belki başkaları da kullanıyordur ama ben bunu özellikle First Round'da çok fazla kullanıyorum. E, mid push üzerine dayalı bir e, taktik. Daha round başlamadan buralarda savunma duvarları olduğunda zehir perdesini elimize alıyoruz. Zehir perdesi E skill'dir. E, anlatmama gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü bunlar zaten Valorant'ın içinde de yazan hani şeyler. Öğrenebilirsiniz skill'lerini. Buradan şu şekilde gördüğünüz haritanın sol üst kısmına bakarsanız kapatmamız gereken yer mid'den baktığımızda B tarafından küçük bir ara var. Tam olarak mutfağa çıkan e, boru kısmının orayı kapatmamız gerekiyor. Onun için de şu şekilde bir zehir perdesi bırakıyoruz. Round başladığı zaman buraya geliyoruz. Elimize Q yeteneğimizi alıyoruz. Q yeteneğimizi aldıktan sonra şurada gördüğünüz ip ince bir çizgi var. Hemen şu e, ikinci lambanın alt kısmında. İnce çizgiden aynı sınırda ilerliyoruz. Ve buraya geldiğimizde bırakıyoruz. E, tabii ki takım arkadaşlarınızla koordine olmanız çok önemli. Çünkü siz kontrol uzmanısınız ve yönlendirmek zorundasınız takımı. Q yeteneğimizi buraya bu şekilde bırakıyoruz. Q yeteneğinin düştüğünü gördüğünüz anda E ve Q yeteneğini aynı anda çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi burada hızlı bir push yaparsanız sol taraftan e, kapalısınız. Mid kapalı. Sadece beş kişi halinde buradan A, A, E, A'ya arkadan giriş çok kolay bir hale geliyor. Buradaki en önemli husus burada gördüğünüz zehir bulutunu atabilmekte. Çünkü zehir bulutu burada direkt e, orta kısmın görüş avantajını size veriyor. Yani buradan kimse peekleyemez. Çünkü bildiğiniz gibi bu zehir bulutunun içine eğer birisi girerse canı aşırı derecede azalmaya başlıyor. Buradaki duvarın da tek amacı zaten ilk roundda hani buradan görülmemek. Çünkü genelde oyuncular buradan atlayıp şuralara bakabiliyorlar. Viper'ın saldırı kısmının ana hatlarına gelecek olursak ilk önce B side'ı göstermek istiyorum. Ee, B side'da atacağımız zehir perdesi birazcık ileriden olacak. O yüzden buradaki ilk pick e, ve kontrolü almanız gerekiyor. Takım arkadaşlarınız buraya geldikten sonra şu gördüğünüz e, şuraya tam girişe paralel olan çizgiye yaklaşıp haritaya bakarak haritadan tam olarak Bu şekilde hafif yukarı kaldırarak, çünkü e, B side'ın içindeki o yükseklik kısmı da kapanması gerekiyor. Zehir perdemizi açtığımız zaman hem burası, yani hem e, kardan adam kısmı, hem yukarıdan peekleyebilecek birileri, hem de gördüğünüz gibi side'ın her tarafı kapanıyor. Yani bu şekilde eğer bu duvara atarsanız, özellikle bu kısım önemli. Çünkü e, buradan hani burayı kontrol ettiğiniz zaman bazen oyuncular buraya bakmayabiliyor. Buradan e, rakip peekleyebiliyor, sizi vurabiliyor. O yüzden bu duvarın önemi burada birazcık büyük. Viper'ın e, Q yeteneğine gelecek olursak, burada Q yeteneği saldırıda şu şekilde kullanabilir. Bu duvar açıldı. Bu duvar açıldıktan sonra buranın e, avantajını aldınız. Sonra Q yeteneğinizi şuraya bırakıp açarsanız tek açık olan nokta kapanıyor. Ve hiçbir şekilde hiçbir şekilde rakip takım sizi göremez. Hemen açayım. Gördüğünüz gibi geldiği zaman oyuncular buradan böyle gelecektir. Böyle geldiği zaman tek açık nokta burası, orası da kapalı, burası da kapalı. Ve aynı bu bu şekilde hani B side'e giriş için size bir tane de e, C yeteneğini, yani Viper'ın e, Molly'si olabilecek bir zehri var. C yeteneği biliyorsunuz. Onun çok güzel bir line-up'ı var. Bu şekilde şu gördüğünüz iki demirin en köşe kısmından yaklaşıyorsunuz. Elinize C yeteneğini alıyorsunuz. Tepeye baktığınızda burada tek başına duran parlak bir yıldız var. Bunlar yıldız sanırım. Ee, bu yıldızı hedef alıyorsunuz. Yapmanız gereken şey sadece sol tık. Attığınızda C yeteneğiniz gördüğünüz gibi oradan sekiyor. İkinci bir sekiş olacak. Aynen. Tam olarak oyuncular bunun arkasına saklamayı tercih ederler. Ve gördüğünüz gibi burayı da zehir etkisiyle kapattığımız için buradan da kaçmak zorunda kalacaklar. Site tamamen sizin olmuş olacak. Tabii ki bir deli çıkıp <laughs> o zehir perdesinin içinden rushlamak istemeyeceği sürece. Viper'ın post plant oyunları var. Ee, çok görmüşsünüzdür. Yani bir Viper buraya bombayı kurar ve site'dan yok olur. Ondan sonra kafanıza sürekli böyle zehir yağar ve bombayı çözemez hale gelirsiniz. Eğer e, Q yeteneğinizi burada kullanmazsanız bombanın üstüne bıraktığınız zaman oyuncular bombayı çözerken Q yeteneğinizi açtığınızda hemen içinden çıkmak zorunda kalırlar. Çünkü bu gördüğünüz zehir bulutu onlara bayağı bir hasar verir. Onun dışında ek olarak bombanın orada kurulu olduğunu düşünelim. Geriye geliyorsunuz. Aynı zamanda siz burada backside'ı kontrol etmiş oluyorsunuz. Ha, diyelim ki bombanın imha sesi geldi. Yine aynı şekil klasik. Buradaki şu demirlere yaslanıyoruz. Burada gördüğünüz tam tepenizde siyah bir çizgi var şu şekilde. Onun en uç noktasına gelip dümdüz şekilde şu beyaz kısma kaldırıyoruz. Tam beyaz kısımdayken ee, zıplayarak sol tık yapıyoruz. Gördüğünüz gibi Tam olarak kapattığı alan burası. Hani bombayı çözen birisi bunu bırakmak zorunda kalır. Tabii ki bomba imhasını başladığı an atarsanız birazcık gecikebilirsiniz. Ee, hani onu artık kendiniz ayarlamanız gereken bir şey. Birazcık da alışkanlığa dönüyor iş. Viper'ın A side'ına gelecek olursak A kısmındaki zehir perdesi de çok efektif bir zehir perdesileri göstereceğim. Ee, round başladığı zaman buradaki duvara geliyoruz ve yaslanıyoruz. Haritaya bakarak tam olarak e, A Heaven dediğimiz bir kısım var. Bakın oynatıyorum sol üstte. Onu tam kapatacak şekilde şurada gördüğünüz şu e, tam kesişim noktası, kırk beş derecelik bir kesişim noktası var. Oradan sol şu şekilde kapatacak şekilde bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi burayı kapatıyor. Burayı kapatıyor. Burayı kapatıyor. Heaven'ı da kapatıyor. Yani, e, siz, size dümdüz bir site kalıyor. Tabii ki oyuncular buralarda bekleyebilir ama onları da artık sizin kontrol etmeniz gerekiyor. O yüzden müthiş bir perdedir bu. A site'da Viper'ın e, C yeteneklerinin kullanımına gelecek olursak da bombayı genelde buraya, buraya, yani şu kısma, gördüğünüz kısma kurulur. Ben şu ortasına atayım. Tam olarak buraya kurduğunuzu farz ediyorum. Ve yine backside'da oynuyorsunuz. Takım arkadaşlarınız side'ın içinde ama siz arkayı kolluyorsunuz. Hani arkadan birisi gelir mi diye. Ha hemen şey sesi geldi. Defuse ediliyor sesi geldi. Buraya geliyorsunuz. Buradan şu gördüğünüz çapraz kısım. Viper'ın bu yeteneği duvardan sekiyor gördüğünüz gibi. Amacımız da şuradaki şu duvardan sektirerek önümüze düşürmek. Buraya bu duvara yaslanıyoruz. Şurada gördüğünüz şu üçgenin herhangi bir kısmını artık sol tarafa mı atacaksınız, biraz daha sağ mı? Onu kendiniz ayarlarsınız. Bunu attığınız zaman gördüğünüz gibi duvardan sekti ve tam üstüne düştü. Aynı şekil farklı bir yerden de atabilirsiniz bunu. Burada gördüğünüz sarı çizginin tam doksan derece olan kısmına yaslanıyoruz. Düz önümüze alarak. Buraya geliyoruz. Burada şurada yine aynı şekilde kırk beş derece açıyla inen bir, ee, bir çizgi var. O çizginin tam ortasına, yani şu kısmına basıyoruz, bırakıyoruz ve bunu biraz daha kapalı kurduğunuz zaman için söylüyorum. Hani şu kısmı oraya e, kur-, kurulabiliyor kapalı olarak, hani zorunluluktan. Viper'ın Q yeteneğinin gelecek olursak A'da pek alan kapatmaya yaramaz. Bir tek buraya hani uzaktan atabilirseniz şu kısmı kapatırsınız ama zaten zehir perdesi bu kısmı şu şekilde kapattığı için bunu bombanın üstüne bırakmak şu şekilde, hani bombanın üstüne durursa daha mantıklı bir tercih olacaktır A site'da. Viper'ın savunma kısmına gelecek olursak, e, Viper savunmada da aşırı güçlüdür. E, dediğim gibi site'ları e, çok iyi kapatır. Savunmayı çok iyi yapar. E, ilk göstermek istediğim mid'de nasıl oynanabileceği. Fakat e, Viper'ın savunma kısmı için size herhangi verebileceğim bir first round, e, pistol round taktiği yok. E, burada duvarı, e, zehir perdesini şu şekilde alıyoruz. Tam gördüğünüz şu çizgiden. Aynı şekilde yine haritaya bakarsanız haritada tam sınırı kapatacak şekilde Biraz daha ileri bırakırsanız mid kapanmış olur. Burada e, pozisyon alımı olarak bu duvarı açtığınızda şurada çok güzel bir pozisyon avantajı elde edersiniz. Hani şuradaki rakip sizi görmez ama buraya gelince görür. Bu da mid'i bayağı bir derecede kapatıyor. Hani şuradan şu şekilde çıkmak biraz risklidir çünkü yani görüş avantajı buradan bakan kişide. Aynı şekilde E'yi kullanmak istemezseniz Q yeteneğinizi şu şuraya doğru bırakıp açarsanız kimse midden gelip de buradan giremez. Viper'ın B savunmasına gelecek olursak e, B'de kullanmak, yani göstermek istediğim duvar, e, ş-, genelde insanlar duvarı bıraktıkları zaman duvar tamamen burayı kapatır. Yani hani şurada küçük bir boşluk kalacak şekilde, yani gösterdiğim sıradan gider ve burada boşluk kalır. O biraz hatalıdır. Duvara eğer şu şekilde atarsanız, haritaya bakın. Haritada tam buraya sıfıra sıfır gelip içeriye dönecek şekilde, yani demek istediğim şu B uzun tarafını duvarın içinden geçecek şekilde şöyle tam şu çizgiden eğer atarsanız, duvara açtığınız zaman gördüğünüz gibi duvar sıfıra sıfır kapatır. Viper'ın burada göstermek istediğim bir adet one way var. Ee, Q yeteneğiyle yapılan bir one way. Bunu istediğiniz herhangi bir roundda kullanabilirsiniz. Hani özellikle bir şey demiyorum ama eğer e, operatör oynuyorsanız operatörle daha rahat e, görüş alabiliyorsunuz. Şurada gördüğünüz e, bir adet orta çizgi var. Orta çizginin sağındaki ilk e, gö- görünür çizgiye yaklaşıyoruz. Yani direkt ona dik bir şekilde geliyoruz. Q yeteneğini alıyoruz. Şurada gördüğünüz siyah kısmın en köşe kısmına, yani tam inmeye başladığı kısmı hedef alıyoruz. Ve zıplayarak sağ tık yapıyoruz mouse'da. Gördüğünüz gibi orada kalıyor. Ve he, bu Q yeteneğini oraya bıraktığımızda, dediğim gibi eğer elinizde operatörünüz olursa Q'yu açtığınızda gördüğünüz gibi e, insanların ayakları göründüğü anda hani siz onları görüyorsunuz fakat onlar sizi göremez burada. Bir de rakip tarafından bakalım. Rakip girdiğinde bu şekilde, yani herhangi bir kimseyi görmüyor fakat buradan az önce gösterdiğimde ayakları gözüküyordu veya buradan zaten burada hasar almaya başlıyorlar. Viper'la A side'ın e, savunma kısmında göstereceğim duvar çok basit bir duvar. Yani hani burada çok absürt bir şey yok. Burada gördüğünüz e, şu kalın çizginin en sol kısmına gelip bu şekilde yine haritaya bakarak hedef alabilirsiniz. Biraz yukarı olacak şekilde şu gördüğünüz ekranın daha üstüne yakın. E, ve zehir perdemizi bırakıyoruz. Açtığımız zaman gördüğünüz gibi tüm giriş kapanıyor. Hani buradan kontrol ediyoruz zaten site'ı. Zehir perdesi dediğim gibi çok düz fakat e, burada göstermek istediğim Viper'ın zehir bulutu, yani Q yeteneğine dair güzel bir e, spot var. Şurada gördüğünüz şu yine kırk beş derecelik bir çıkıntı var. Onu tam altımıza alarak Q yeteneğimizi elimize alıyoruz.
Burada gördüğünüz şu e, beyaz ışık, onun tam ortasını alıp birazcık aşağı indiriyoruz. Ve Q yeteneğini bırakıyoruz. Q yeteneği gördüğünüz gibi tam olarak A W P oyuncularının veya e, diğer oyuncular fark etmez hangi silahla peekledi. Geldi peeklediği noktaya düşüyor. Açtığınızda round'un başlangıcında direkt kimse hani buradan buralara veya yukarılara bakamaz. O yüzden buraya doğru kaymaları gerekecektir. Veya o bu e, zehir bulutunu buraya atmak yerine şuraya atmayı tercih eden oyuncular da olabilir. Q yeteneğinizi elinize alıp şuraya şöyle bu şekilde atıp açarsanız buradan girmeye de insanlar korkar. Hatta buranın içine C yeteneklerinizi bırakabilirsiniz ek olarak. Hani içeri girmeye çalışan cesaretli insanları bu şekilde cezalandırabilirsiniz. Viper'ın ulti yeteneğine gelecek olursak Viper'ın ini e, büyük bir alan açarak kendisinin daha önce görüş alabildiği bir alan sağlıyor herkese. Tak- Takım arkadaşlarınız o alan içinde hasar yemezken hani rakip takım o canı azalmaya başlıyor. Burada A site'da Viper'ın ultisini kullanabileceğiniz en efektif yeri göstereceğim. Geldiğinizde şu köşe noktaya doğru basarsanız, bakın nereden başlayacağı görünüyor. Tam şurada başlatırsanız ultiyi, ulti çok güzel bir alan kapatıyor A'da gördüğünüz gibi. Yani hem sol tarafı kapatıyor hem Heaven'ın alt kısımlarını, Heaven hani üstten buraya girmeye çalışan olursa, çünkü burada da bir takım arkadaşınız varsa mesela önce görecek. Siz de bu şekilde buraya saklanabilirsiniz. Ee, hani gir, çık. Mesela adam buradan geldi. Burada <laughs> tahmin etmez sizi yani. Hani bu şekilde buradan böyle gezer. Hani bomba defuse'una baktınız, bomba buradadır. Yaklaşırsınız, sessizce vurursunuz. Viper'ın B site'da kullanabileceğiniz en iyi ultisi de şu gördüğünüz şuradaki beyaz kısım, yani biraz daha şu ileriye doğru yakın. Tam buralarda açarsanız ultiyi bu şekilde bombanın yine buralarda kurulu olduğunu farz edin. Ee, bu ultinin avantajı da dışarı çıkıp sarının etrafından dolanabilirsiniz. Yani sarı şeyin. Veya buralarda da gördüğünüz gibi dışarılarda gezme avantajınız oluyor. Hani Viper'ın ultisinde fake atmak önemlidir. Sadece içeride böyle beklemeniz gerekmiyor. Yani dışarılarda olduğunuz zaman da oyuncular sizi içeride arar. Viper'ın Icebox'ta oynanışı bu şekildeydi. Elimden geldiğince size anlatmaya çalıştım. Umarım e, Viper, Viper Icebox'ta oynayarak siz de e, daha iyi ranklara, daha iyi rütbelere gelebilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve eğer en başında dediğim gibi bir isteğiniz varsa e, video isteğiyle alakalı yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.